Arkadaşlar merhaba. Bugünkü Proteus devremizde MOSFET kullanarak PWM ve Logic Probe yardımıyla DC motor hız kontrol devresi yapacağız. Hemen malzemelerimizi almaya geçelim arkadaşlar. Kütüphanemizi açıp Pick Device bölümünden bir direnç lazım arkadaşlar. Resistör, yani kısaca res yazdığınızda çıkmış olacak. Daha sonra bir DC motor gerekli olacak. DC motoru DC motor şeklinde yazdığınızda çıkıyor. Asıl işimizi yapacak olan yüksek akım çekecek elemanımız arkadaşlar bir MOSFET çağırıyoruz. IRFS 44N ile eleman ismiyle çağırabiliriz. Ve transistör lazım. Arkadaşlar BC337'yi kullanacağız. Şimdilik bir de lamba alalım. Lamp diye yazdığınızda arkadaşlar lambada çıkmış olacak. Şimdilik bu kadar. Eğer unuttuğumuz bir şey varsa devamında almış oluruz. Öncelikle dirençlerimizi yerleştirme işlemiyle devam edelim. Devremizi kurmaya MOSFET'i koyalım. Bir dirençte <clears throat> ters döndürüp şöyle yerleştirebiliriz. DC motoru koyalım devamında. Şimdilik bu kadar. Hemen devremizde birleştirme işlemlerini yapmaya devam edelim. Bunlara terminal moddan arkadaşlar toprak bağlantısını yapalım. Ground aldık. Artı 12 voltu power'la verebiliriz. Artı 12 V şeklinde yazdığımızda problem olmayacaktır. OK dediğimizde daha sonra arkadaşlar direncimizin değerlerini değiştirelim. Bunu 330 ohm olarak değiştiriyorum. Bunu ise arkadaşlar sol sağ yapıp özelliklerden 2,7K, bu arada virgül olarak girmem lazım.
İşlemi olmadı. Şu an çıkış gerilimlerini de görmek istiyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bir DC voltmetre bağlayalım. Hemen kopyalayarak bir tane de buraya ekleme işlemini yapabiliriz. Bu şekilde bağlama işlemini yaptık. Aynı zamanda DC motorun uç kısmına bir de lamba bağlayalım arkadaşlar. Çalışma durumunu daha iyi görmüş oluruz. <clears throat> Bu işlemimizi verdik. Öncelikle bir logic probe alalım. Logic probe'umuzu aldık. Şimdi devremizi çalıştıralım arkadaşlar. Evet, şu an sıfır bilgisi geldiğinde arkadaşlar sürekli bakın motor dönüyor ve lamba yanıyor bu konumda. Şu an ben bunu bir bilgisini getirdiğimde tetikleme işlemi durup arkadaşlar motor üzerine herhangi bir gerilim gelmeyip bütün güç <clears throat> MOSFET üzerinde olduğunu görüyoruz. Şimdi devremizi bu şekilde yapabileceğimiz gibi arkadaşlar biz dışarıdan ekstra bir gerilimle de ve bunu PWM ile aslında yapmak istiyoruz. Burada jeneratör modes var. Burada tıkladığınızda arkadaşlar pulse seçtiğinizde PWM dediğimiz işlemleri yapabiliriz. PWM arkadaşlar bir periyottaki sinyalin yani çalıştırdığımız bir motorun ya da lambanın, öyle söyleyelim, ne kadarının süre olarak 5 volt ya da 0'da kaldığını, yani 1 ya da 0'da kaldığını ayarlama işlemini yapabiliriz. Bunu şöyle göstermek istiyorum. Şimdi geçen hafta kullanmıştık bu default arkadaşlar. Şuraya bir Default ekleyelim. Bunu da A olarak girelim. Şimdi bunun arkadaşlar şöyle gerilimini 5 volt verdiğimizde %25'lik bir kısımda kalsın. Frekansta 1 olacak. OK diyeyim. Şunu da A olarak değiştireyim isim olarak. OK dedim. Ve tabi bunların sinyalini de görmek istiyorum arkadaşlar. Dolayısıyla bir osiloskop aldım ve buraya seçmiş olduğum default arkadaşlar kullanmak istiyorum. Bunu A olarak bağladık. Şimdi ben bu devreden bir tane daha kopyalamak istiyorum. Bunun amacı arkadaşlar çıkan sinyalleri daha düzgün bir şekilde görebilmek amacıyla. Osiloskopu da şöyle araya ve yukarıya alabilirsem. Şimdi iki tane devremiz oldu. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bunu da B olarak ayarlayalım. Ve osiloskopumuzda da bu çıkış ucunu B kanalından görmüş olalım. Şimdi ne demek istediğimi sinyal çıkışında ve çalıştırdığımızda daha iyi anlamış olacaksınız. Şu an A ve B girişleri mevcut. Burada pulse'da arkadaşlar PWM yüzdem 25 olarak belirlenmiş. Burada ise arkadaşlar 50 olarak belirleyelim. Farkı daha iyi anlamış olacaksınız. Şimdi bütün durumlarımızı verdik. Son bir kontrol yapalım. Ve devremizi çalıştıralım arkadaşlar. Şu an devrelerimiz çalışıyor. C ve D kanallarını kullanmadığımız için off konumunu alalım. Frekans aralığını daha net görebilmek için şu şekilde düşürme işlemini yapalım arkadaşlar. Bakın. Şöyle göstereyim. A kanalım birinci devreden gelen sarı uçlu. B ise arkadaşlar ikinci devreden gelen %25 oranla çalışan, bu ise %50 oranla çalışan arkadaşlar. Bakın bir periyottaki arkadaşlar ne kadar sürede 1'de ya da 0'da kaldığını görüyoruz bu şekilde. Bu %25'lik, bu ise arkadaşlar %50'lik iki katı şeklinde gerçekleşmiş oluyor. Bir de şöyle deneyelim. Arkadaşlar şunu 50 yapalım. Hatta evet 75 yapalım. Onu da 100 yapalım. Son bir deneme olmuş olsun.
<clears throat> Burada da arkadaşlar farkı görmüş oluyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar, eğer başka bir sorunuz varsa yorum bölümünde belirtebilirsiniz.